Bunu hala seviyorum. Giyerim. Bu şapkamı da seviyorum. Hmm, burada bir şey yok. Ah, pantolon. Hmm, pantolon da değilmiş, şortmuş. Ben bunu giymem.
Hmm, şunları düzenleyelim.
Anne, ben bu pantolonu giymek istemiyorum.
Aa, neden?
Pantolon bile değil, şort. Daha önce kesmişsin.
E ne yapalım kızım? Bazı şeyleri değerlendirmek lazım bence. Öyle hemen ben giymiyorum, bunu çöpe atayım dememek lazım. O yüzden bunu pantolonmuş, şort yapmışız. Biraz da öyle kullanmışız. Şimdi de başka bir şekilde kullanabiliriz. Ne yapabiliriz? Senin neye ihtiyacın var?
Şöyle çantamı takabilsem bile çantam olsa.
Ha, böyle takabileceğin bir çanta. Çanta aslında kottan çanta yapılabilir diye duymuştum. E sana şöyle bacağından hafif bir çanta yapabiliriz. İster misin?
Olur.
E tamam, öyle yapalım o zaman. Şimdi bunu şorta dönüştürmüştük. E şimdi de çantaya dönüştürelim. Önce makasımı alayım. Evet, şu kadar bir çanta bence sana yeter Minoş. Ne dersin?
Olur.
Tamam, hatta şu kadar bile yeter. Bir telefon, bir de cüzdan sığsın. İşte bize bu parça yeter. Minoş, daha önce sen bu eteği hiç giymiyorum diye böyle atmıştın ya bana. Ben de onları böyle değerlendirmek için ayırmıştım. Ne yapalım? Bu çantanın şöyle, şöyle altına şunu kesip böyle dikelim. Böyle olunca taban olacak. Şu parça bize yeter. Şimdi bunu kesiyorum. Şöyle dikdörtgen olsun. Etiketini de keselim. Evet. Şimdi bunu buraya dikeceğiz. Evet, böyle kenarını bitirdim bile. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Ops. İşte böyle. Dışarıdan çok fazla iğne, iplik geçirmiyorum ki dikiş içeriden olsun. Evde makineniz varsa siz annenizden yardım alıp makineyle de bunu yapabilirsiniz.
Aa, bu benim <laughs> eteğimin bel lastiği değil miydi?
Aa, Minacığım, bunda ne yapalım biliyor musun o zaman? Şöyle şerit gibi ağzına takalım, dikelim böyle, olur mu?
Olur.
Tamam. Hmm, bunu da diktik. Şimdi bunlardan şöyle güzel bir gül yapalım. Ne dersin?
Olur.
Tamam.
Gülü nasıl yapacaksın ki?
Benim için çok kolay. Şimdi bu tülü şöyle uzun bir şerit halinde kesiyorum Minoş'um. Şimdi nasıl yapacağım biliyor musun? Böyle bak şimdi. Böyle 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 katlayarak gideceğim. Sonra bunu diktiğimizde birazdan da içeriden dikeceğiz. İşte böyle bir gül olacak. İşte gülümüz bitti bile. Bak. Böyle çantaya dikeceğiz. Evet, gül de dikildi.
Askısı yok hala.
Askı dediğin en basit iş. Ne yapacağız? Şimdi bundan öncelikle bir şerit yapacağız. Şimdi sonuna kadar geliyorum. Ama burayı tamamen kesmeyeceğim. Buradan devam edeceğim. Şurayı keselim. Hop. Bak. Buradan da devam edeceğim. Ama bu kulp yeterli mi sana? Hayır. Bunu tüle saracağız. Tamam mı?
Tamam.
Kalınlığını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kot şeritim tamam. Şimdi aynı şeyi tül içinde yapacağım. Ama tek bir parça ve büyük bir parça keseceğim. Aynı boyda olmaya dikkat edelim. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz Mina. Bana yardımcı olur musun?
Tamam.
Böyle böyle dolayacaksın, olur mu?
Olur.
Nasıl oluyor? Ama şöyle düz tarafını kotun. Bir dakika. Evet, işte böyle. Böyle böyle dolayalım. Hmm. Buradan çantaya sapı dikeceğiz. Eğer buradan tül kalırsa da sarkıtırız gülün yanından. Ne dersin?
Olur.
Tamam, güzel mi?
Güzel.
Şurayı dolayarak devam edelim. İğne ipliğimi alayım, ben hemen dikmeye başlayayım burayı Minoş. Evet, son dikişimi de yapayım, sağlamlaştırayım. Güle dolaşma.
İçeriden de dikelim, saklayalım. Makası bana ver minnoş.
Anne boncuk değil de bu kelebekleri takalım mı? Pembe olan çok güzel.
Bence de güzel, takalım. Nasılmış bu? Ha, yapıştırmalıymış zaten. Nereye takalım? Buraya mı? Şöyle. Buraya bir kelebek konsun Minnoş'un çantasına. Bu da benden olsun Minnoş. Sana küçük bir anne hatırası. Evet, çantamız hazır. Önce ben deneyeceğim ama ben yaptım. Aa, harika. Aslında bu tam benlik.
Ya benim.
Başka pantolon yok mu?
Hayır.
O zaman onu ver.
Ha.
E tamam, al o zaman. Ben de babanın kotlarını çalarım. Onlardan kendime çanta yaparım. Bakayım. Hmm. Şöyle dur bakalım, düz dur bakalım. Ay Mina çok güzel oldu ya. Kıskandım.
Hı, tamam oldu. O zaman anne ben arkadaşlarımla görüşmeye gidiyorum. Görüşürüz.
Banu çantayı bunun için yaptı. Ben de kendime bir şey yapayım bari. Ne yapayım ben? Bana ancak bu uyar. Bilemedim. Kelebek de takamam. Yaşım da geçti. Olur mu ki? Olur. Ne olacak? Ben de küçüğüm. Öyle yapayım bari. Kendime bir çanta yapayım. Şu kalan parçaları keseyim.